Okey, şu anda e, ilk defa İngiltere'de benefit alanların listesi açıklanmaya başladı. Irklarına, dinlerine, ülkelerine göre, geçmiş oranlara göre. İlk on listede bizim Türkler yok gibi gözüküyor. Bu bir yerde hoş. Hani bizim Türkler ise çok kadar benefit alıyorlar, bilmem ne alıyorlar kavgası var ya. Bin kişi üzerindeki şeyde bizim oranımız ilk ona girememiş vaziyette. Yani bu bir yerde güzel. Demek ki biz Türkler, hani bazıları çok benefit alıyorlar falan, bizim Türkler böyle her şeyi çeviriyorlar bilmem ne diyorlar ya. Demek ki ilk onda yokuz. Yani bu benim adıma sevindirici bir şey. Birçoğumuz adına. Bizim biraz abartma huyumuzun olduğunu da bir kanıtı. Şimdi resmi kayıtlara göre konuşuyoruz. Bakın, resmi kayıtlara göre. Artık bugünden itibaren tabii hangi ülkeden gelen kaç kişi varsa hepsinin e, ırklarına, dinlerine göre e, şey verilerini Home Office vermeye başlayacak. Benefit alma şeylerini herkesin. Yani H M R C'de. Buna göre Türkiye doğumlu Türk vatandaşlarının nüfusu burada yüz elli bin kadar göstermekle beraber Kıbrıslı Türkleri yaklaşık üç yüz bin kadar görüyorlar. Kürt kökenli ama bunlar register olanlar tabii. Ee, Kürt kökenliler de yirmi bin civarında gözüküyor. Tabii bu, bu şöyle bir şey daha var. Şimdi bunlar kayıtlı olanlar ama ilticacı olanlar bazıları, birçoğu da kimliğini belirtmediği için ya da kimliklerini belirtemedikleri için artık onlar artık ya da nüfus sayımlarında Kürt ya da Türk demedikleri zaman bunlar kayıtlara girmiyor. Yani bu rakamların özellikle e, Türkiye doğumlular ve Kıb-, Kürt kökenli vatandaşların çok daha fazla olması bekleniyor. Ve son yıllarda özellikle iki bin on altıdan sonra gelen sığınmacı sayısı da e, Türkiye'den buraya iki bin on altıdan, bu rakam biraz az geldi bana ama mümkündür. Sığınmacı olarak iki bin on altıdan bugüne gelenlerin sayısını Home Office otuz bin olarak göstermiş. Sanki çok doğru değil gibi ama yapacak bir şey yok. Ellerindeki, elimizdeki veriler bu şekilde. Peki bunların içerisinde yüzde kaçı benefit alıyor diye bakıyorlar. Şimdi Türkiye doğumlu Türkler olarak geçen kayıtlı olanların içerisinde e, şey alan, yardım alan, benefit alanların oranı yüzde otuz civarında. Kıbrıslı Türklerin oranı yüzde yirmi civarında. Bu Kıbrıslar için gurur verici olması lazım. Gerçekten e, bu sistemi anlayabildiklerini, burada benefitle bir halt olmayacağını anlayabilmeleri şey. Tabii sığınmacılar demiş. Sığınmacılı ve mülteci arkadaşlar da yüzde doksana kadar dayanmış. Ee, burada kitlenin de büyük bir çoğunluğu sığınmacı esasında İngiltere'dekilerin. Ee, Türkiye'den gelen arkadaşlar için konuşuyorum. Ee, büyük bir çoğunluk. O yüzden zaten bize yaygara burada bu kadar çok ko-, kopuyor. Ee, toplam yardım alan Türklerin sayısı register olarak yüz elli bin civarında gösteriyorlar. Esasında bayağı büyük bir rakam. Yani doksan bin ile yüz elli bin arasında diyorlar. Bunların içerisinde bu rakamın böyle oynamasının sebebi doksan bin ile yüz elli bin arasında P I P alanlar dahil.
Yani P I P ayrı bir mevzu. Yani sağlığınızdan dolayı alıyorsunuz. Yani universal kredi muhabbetleri değil. Yani bunları düşündüğünüz zaman esasında gayet güzel bir rakam ortadaki. Yani doksan bin, yani esasına baktığınız zaman yani beş yüz bin kişi arasında yüz bin deseniz bile beşte bir rakam esasında biraz yüksek. Bunu düşürebilmemiz, toplum olarak düşürebilmemiz hem onurlu yaşayabilmek hem de insanca yaşayabilmek için biraz daha iyi bir şey ve toplumsal baskılardan da kurtulmanın etkisi. Ama kenara yukarıya koymaya çalışacağım. İngiltere'de en çok yardım alanların listesinde ilk onda olamamak gerçekten benim hoşuma giden bir rakam oldu. Ee, çalışan bir toplumuz esasında. Bakmayın benefit alıyoruz diyoruz ama benefit alan arkadaşlarımız bir yüz bin kadar demekle beraber bu yüz binin en azından bir elli altmış bini hala çalışıyordur. Yani e, bu bunların arasında single, yani tek başına yaşayan anneler de vardır. Onların part-time çalışanları da var. Part-time çalışan arkadaşlarımız da var. Hani onları da koyduğunuz zaman esasında çalışan arkadaş sayımızın hepsini bu benefitlerde çalışanları çıkarsalar bence oradaki rakam bir on beş bin lira falan düşer gibime geliyor. İşin sahtekarlığına girmişlerdir falan demeyin arkadaşlar. İşin gerçeği bu. En azından veri olarak e, güzel bir veri. Bundan sonra sık sık bu verilerle karşılaşacağız. Ama başlangıç olarak şu anda e, İngiltere'de en çok yardım alan ırklardan olmadığımızı gördük. Bu çok hoş bir şey. Benim gözümde takdir edilecek bir şey. E, listeyi de koyuyorum buraya. Yani ilk baştaki ülkeyi siz tahmin edebiliyor musunuz listeye bakmadan? Ben onu merak ediyorum. E, ikinci, üçüncü ülkeleri tahmin etmek çok zor değil. Ama ilk ülkeyi bence çoğunuz tahmin edemiyor. Birinci ülkeyi. Düşündünüz mü birinci ülke hiç oralara listeye bakmadan? Bence çoğunuz şu anda baktığınız bile de. <laughs> Neşeniz bol olsun. Güzel günler sizlerle olsun. Ne olur arkadaşımıza da yardım edelim. Bakın bir önceki videoda da bunu koydum. Ne olur bir yerlerde West Hampstead taraflarında ve West End'de iş yeri olan arkadaşlar lütfen ama lütfen yardımı esirgemeyin. Yardım edin demiyorum. Elemana ihtiyacınız varsa gelin bir şeyler ayarlayalım. Yardım edelim. İnsanlığımızı, birliğimizi kavuşturalım. İyi bakın kendinize. Muhteşemsiniz. Ve asla unutmayın. Havalar nasıl olursa olsun sizin havanız her zaman güzel olsun. Çünkü siz güzel insansınız. Bunu asla ve asla unutmayın.